Üç ay önce bir rahatsızlığım oldu. Pazaryeri Bilecik Hastanesi'ne başvurdum. Orada iğne falan yaptılar, eve geldim. Ondan sonra üç ay sonra yeniden bir rahatsızlaştım. Yine pazar yerine gittim. Orası Bozüyük'e sevk etti. Bozüyük'ten de Bursa'ya geldik. Bursa'dan da kızım aldı geldi Gemlik'e. Ameliyat oldum. Ondan sonra işte bayağı taş çıktı. bin iki yüz seksen dört tane taş çıktı. Çok memnun oldum doktorumuzdan falan. Şimdi iyiyim. Hiçbir şikayetim yok.
yetmiş altı yaşında bayan hasta polikliniğimize karın ağrısı, bulantı kusma şikayetiyle başvurdu. Hastaya ultrason çektik. Ultrasonda safra kesesinde çok sayıda taş tespit ettik. Daha sonra hastayla görüşüp ameliyata karar verdik. Ameliyatımızı laparoskopik kapalı dediğimiz yöntemle, e, gerçekleştirdik. Yani operasyondan sonra safra kesesini açtığımızda safra kesesinde bin iki yüz seksen dört tane taş gördük. Bu çok nadir görülen bir vakaydı. Biz de ilk defa karşılaşıyoruz. Daha önce defalarca laparoskopik kapalı safra kesesi ameliyatı yaptım. Daha önceki bütün operasyonlarda iki üç taş ya da bir iki taş tespit. İlk defa bu kadar yüksek, çok sayıda taş tespit ettik. Bu, bu safra taşları bazen kanalı tıkayıp saf-, e, sarılık yapabilir, kansere neden olabilir. Erken tedaviyle hasta sağlığına kavuşuyor.